Çıkıyor. İki tane bir şeyler işte getirdik. İlk şunu açalım, daha kötü. Gönder bakalım. Ya ben Emega'yı alalım, Emega. Donnarumma'yı da çok merak ediyorum. Acaba fiyatı kaç, bir bakacağım. Hemen durduralım burada bir. Donnarumma'yı alacağım çünkü <laughs> Donnarumma'nın fiyatı 200K. Bir de onu ben zaten istiyorum. Sırf Emega yani şey diye şimdi. Şuna bir. Yani stoper ihtiyacım aslında var ama Donnarumma'yı da vallahi istiyorum. Yani Şampiyonlar Ligi kartı seviyorum ben. Bu önemli. Hadi bakalım. Kanka bu Dudek ne amına koyayım? Her yerden geliyor ya. Bu bende yani var ya. <laughs> Oğlum siz var ya komedisiniz. Komedisiniz. Şimdi kanka, her neyse. Bu başka yerde oynuyor mu? Yok. Evet abi, hoş geldiniz. İnşallah kazanacağız bu sefer. Bayağıdır deniyorum. Yani paketleri açtık. Paketteki oyuncuları aldım kadroya. Ne bu kötüler diye mi oynayamıyoruz? Bak ya, bu gol olursa var ya. Fena tiltim. Yemin ederim iki maçı 7-0 kaybettim. Bir de üstüne bu oldu zaten. <laughs> Birazdan patlayacağım. İşte bu. İşte bu. Hadi. Allah var ya, sabahtan beri kafayı yedim ya. Bu da sabah mı? Amına koyayım. Işıklandırma mı? Pas atacak. Güzel. Şu Donnarumma'yla Köhler'i aldım. Yeniliyoruz yani. Onlarla beraber daha kazanamadım. Yani yenmeyi bekliyorum ben de. Hadi lan. Çok iyisin lan sen. İşte bu. Donnarumma nasıl 200K mı? Her geleni yiyoruz. Bak. Tamam. Pas ver. Amına koyayım, üste veriyorum ya. Ulan orijinal kulübüm olduğu zaman var ya. O zaman beni kimse, kimse tutamayacak işte. Açın önünde yemek yiyorsunuz açın.
O değil de olur o da. Enti enti enti. Çok güzel biz de. Kanka ona değil. Ona değil. Vinicius atacaksın. Orospu çocuğu, tamam mı? Çok belli, çok belli. Kanka kötü attık ama. <laughs> Bir şey denedi ama olmadı ya. Bu nasıl bir yavaşlık <laughs> kanka, ne yapıyor? Zınk. Bu kim lan? Çıkıyor mu? Vay vay vay, niye çıkıyor lan amına koyayım? Her neyse, güzeldi.